Merhaba arkadaşlar, merhaba. Bugün yani az önce size e, az önce paylaştığım videoda da belirtmiştim. Ben bulaşıkları yıkayacağım. İlk önce şu dolaba giden eşyaları kaldırayım. Gerisi kolay. Hadi bunu dolaba götürüyoruz. Arkadaşlar gittim. Bizim gım gım dediğimiz şeyi getirdim sobanın üzerinden. Bir de ne göreyim, bunun içinde su yok. Şimdi gideceğim dedelerimin, dedemlerin güneş enerjisi var. Onunla su getireceğim de. Önce şu burayı biraz toplamak istiyorum. Ben bunu dolaba koymadım mı? Böyle ha. Bunu da dolaba götürmüş olurum. Öptüm seni, seni çok özledim deli gibi. Ara beni, öptüm seni, seni çok özledim deliyim. Ara beni, öptüm seni çok özledim deliyim. Ara beni, öptüm seni, seni deli gibi. Ara beni, öptüm seni, seni özledim deli gibi. Ara beni, öptüm seni çok özledim deli gibi. Allah, valla ben bu aralar çok sakarlaştım. Bir şey kırılsa var ya annem beni gebertir. Bunun burada ne işi var ya lavabo? Arkadaşlar en iyisi siz bu çirkin manzarayı görmeyin. Ama her neyse sonuçta siz görmeyeceksiniz. Görmüyorsunuz değil mi? Kaşıkla lavabonun içinden eşya çıkartıyorum. Pislik çıkartıyorum ya. Saç bile çıkartıyorum lan. Bu mutfak lavabosu. Kim geliyor buraya saçını sıkıyor. Arkadaşlar şu anda bana abone olanların hepsi ailemde.
Yani tanımadık. Sonuçta birisi bana kanalıma abone olduğunda şu senin kanalına abone oldu diyor. Mesela diyelim ki Rojda Şeker teyzem. Diyelim ki o abone mi oldu? Zaten abone. Onun mesajı geliyor Rojda Şeker şu günlerde bir hafta önce falan mesela kanalınıza abone oldu. En iyisi ben bunu gidip doldurayım, yoksa ben burada daha çok konuşacağım. <coughs> Az önce de belirttiğim gibi gidip aldım. Getirdim suyumuzu. <coughs> Şimdi bir kap alıyoruz. Şu şekilde. Ve her şeyi bir tarafa çekelim. İçine döküyorum sıcak suyu. Şimdi ben artık bu işleri bildiğim için, ama dikkat edin, su çok sıcak olmasın, eliniz yanabilir. Aslında aa saatim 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 daha gençsin. Sakın ölme. Sen ölürsen ben de ölürüm. Ben bir şey unuttum. Buradaki eşyaları buraya götüreceğim. Aslında gerek yok da yer var. Yer var var. Boş ver. Yer var. Uğraşamayacağım bir de iki saat onunla. Ay. Tam bana göre bir su tabi. Sıcacık su dururken ben elimi soğuk suya dökemem değil mi yani arkadaşlar? Yani. Arkadaşlar bazı kişiler var gerçekten ben de duyunca inanamadım. Kahveyi kaynamadan içiyorlar lan. O ne? Kahve kaynamadan içilir mi? Çok saçma. Onun usulü biliyor musunuz kimden öğrendim? Yengemin on iki on üç yaşlarındaki kardeşinden. Nasıl ya? Şok kaldım yani. Ay sen nasıl yiyorsun gibi bir moda geçtim. Lan her şey buraya tek seferde sığdı. Hiç çok değilmiş. Büyük olan tek şey şu ikisi. Bu bıçağı da sokuyorum. Başını soktum, niye altını sokuyorum? Bu arada Sokayım. Heh. Şimdi köpürüyoruz. Fairy yağda bile yağda bile yüzde yüz etkili. Yeni galiba bu, değil mi? Yağ kaldırma. Aslında yağ kaldırma diyorlar çünkü sıfır yağ. Ama biz hep bir Fairy alırız. Fairy'den başka bir marka almıyoruz. Bir de o var. Fairy tutkunuyuz biz bütün aile. Hepimiz. Sadece benim babaannem onlar Fairy almıyor. Onlar da tabii köydeler. İstediklerinde getiriyorlar işte, hangisi olursa artık. Şimdi ben lavabonun içini böyle güzelce temiz olduğunu bildiğim için böyle içini köpüklüyoruz. Şimdi alıyoruz. Ay şey gibi oldu, nasıl desem. Bulaşık yıkama dersi vermiş gibi oldum bu şekilde. Başüstü ağız ağzı şu şekil bırakıyorum. Çünkü köpük aksın. Diğer şekil köpük hepsi şey oluyor. Normalde sıcak. Anne ya bu ne ya? Senin andik bundik işlerin. İnsan diş mi? İnternetteki her şeye inanıyor benim bu annem ya. Şimdi saçma sapan bir aa, icat değil de bir karışım yapmıştı bilmem ne. Ne işe yarıyor hatırlamıyorum. Bir işe yarıyor dedi ama hatırlamıyorum. E bana ne? Ne işe yarıyorsa yarasın. Bunun bana ne? Kaç dakika oldu ya? sekiz dakika. Seni öldüreceğim. Okanyus, Mokanyus, Pokanyus dermişim. Kuruluş Osman dizisini seyreden var mı? Allah aşkına yorumlara yazsın. Şuraya yorumlara yazsın. Yani seyrediyorlarsa artık ne diyeyim. O diziyi seyreden var ya, aynı onun gibi olur. Benim bir kuzenim var.
Adını uzaktan bir kuzen ya. Adını şu anda hatırlamıyorum. Bir ara onların evine gitmiştik. Muş'tan. Resmen Kuruluş Osman'la kafayı bozmuş. Herkes de Kuruluş, Kuruluş Osman. Nikola, Nikola'yım ben, Nikola'yım diye etrafta dolanıyor lan diyorum, sen ne yapıyorsun, rezil oluyorsun. Bana ne, ben Nikola'yım, Nikola'yım diyor. Nikola galiba o dizide oynayan birisi. Ama ya çok saçma bir dizi ya. Tabi Barış Özçivit'i herkes sever. Ben onun için bile se- onun olduğu bir diziyi ilk defa seyretmiyorum bakın. İlk defa onun olduğu bir, hatta başrol olduğu bir dizi seyretmiyorum. O kadar yani nefret ettim o diziden. Ne? Osmanlı'dan bahsediyoruz. Osmanlı'yı ne yapalım biz? Geleceğimizi ne yapalım biz? Geçmişimizi ne yapalım? Önümüze bakalım. Ne yaşıyorsak onu yaşayalım lütfen. Ya şimdi, e şimdi lütfen izleyenler alta yoruma yazsınlar. Çok merak ediyorum. Seyrediyor musunuz, seyretmiyor musunuz? Seyrediyorsanız seyrediyorum deyin. Seyretmiyorsanız da zaten seyretmiyorum diyeceksiniz. Ben şimdi çok öğüt verici oldum. İyi. Çirkin ya. Arkadaşlar ben biliyor musunuz neden bulaşık yıkamayı sevmiyorum? Çünkü her şey çipçirli. O an bütün şeyini eline süreceksin ya, nefret ediyorum. Mesela şu ya, ben bunu nasıl temizleyeyim? O yüzden tabii ki de telimiz var. Telimiz var. Güzelce temizliyor. Yapıyoruz telimizi. Kesene lan. Heh. Şimdi de süngerliyoruz. Ara beni, öptüm seni seni. Sevdim deli gibi. Ara beni, öptüm seni seni çok özledim. Deli gibi. Çikolata gibi tatlısın, gel aşkına kutlasın. Beni sevmeyen o annen kıskançlıktan patlasın. Çikolata gibi tatlısın, gel aşkına kutlasın. Beni sevmeyen annen. Lan bitti. Ve bunlar var. Lanet, lanet olan şeyler var. Bir de bir şey daha merak ediyorum. Tabi siz yoruma yazarsınız sayın izleyenler.
Ya benim bir videom var. Hatta siz kanalıma girdiğinde görürsünüz. Ne tadım kaldı ne tuzum adlı videom tam üç yüz elli bir izlenme almış. Ama bir tane bile abone yok onlardan. üç yüz elli bir kişiden. Çok gücendim. İlk önce bir, ilk önce ilk gün ellili bir şeyle ben başladım. elli e, sonra şey oldu. Ertesi gün e, yüz oldu. Ondan sonraki gün iki yüzlere çıktı. Şimdi de işte söylediğim gibi. Şimdi de üç yüz elli bir diyebiliyorum. Tabii şu son birkaç dakikada başka birileri daha seyretmiş olabilir. Çünkü bir iki dakikalık bir şey. Hatta dakika bile değil. Saniyelik bir şey. yirmi, yirmi yirmi beş saniyelik bir şey. Hı. Evet. Vakit geldi yıkamaya. Tabii ilk önce bir bunu yıkayayım çünkü bunu kaldıracağım ben. Yani o üç yüz elli bir kişi şu anda beni takip ediyor. Abone, kanallarıma abone olmuş olsaydı çok iyi olurdu da. Tabii o üç yüz elli bir kişiden bir tanesi de şu anda bu videoyu izlerse lütfen ikinci kez söylüyorum. Beni takip edin. Yani abone olun kanalıma çünkü yani ben bir başarıya ulaşmak istiyorum. iki, bir milyon aboneye ulaşmak istiyorum açıkçası ben. Neden yalan söyleyeyim ki? Evet, ulaşmak istiyorum. Ve siz tabii de, sizin destekleriniz olmasa ben bunların hiçbirini başaramam, değil mi? Başaramazsam da zaten her şey ortada. Ben böyle kalacağım. on sene bile kalsa ben bu halimde günde bir tanesi bile daha şarkı giremedim.
Var ya şu on yılda her gün biz elli kişi ya. Şu iki yıl içerisinde elli kişi benim kanalıma günde elli kişi benim kanalıma abone olsa ben şu anda milyonerdim. Ve iki yıldır bu videoyu başlatmış. Video diyorum. Ve vlog şey nasıl desem ya, vlog diyorum. Ee, kanalı yapmadım. Daha bir sene oldu. Bir sene içinde sadece yedi abone. Neyse biz işimize dönelim. Bu arada bir sayfam daha var. Hayat Yiğit Fan. Daha video paylaşmadım onu. Bugün kurdum onu. Ondan. Telefon şu anda ağırlaşıyor, haberiniz olsun arkadaşlar. Bir bakayım ne için ağırlaşıyor. Ha, ben ne için ağırlaştığını anladım. Bir şey olmaz. Zaten videonun da sonuna geliyoruz. Yavaşlasın. Siz benim ne dediğimi anladınız şimdiye kadar. Dediğim gibi her şey sizin desteğinizle olacak. Siz olmasanız hiçbir şey yok. Değil mi? Öyle. Sonuçta ben ne olacaksa benim yani sizin sayenizde olacak.
Tabii siz destek verirseniz çok güzel olacak da. Galiba bazı kişilerin gözüne ben şey olmuyorum. Ama siz benim fan sayfamı da takip etmeyi unutmayın. Bir tane, bir iki tane videoda oraya atacağım. Gözükmesi için. Video, video girmese gözükmüyor da. Ay, sene be. Oldu. Ay.
Ay. Merhaba arkadaşlar. Ee, onu bir görevler yapıldıysa tabii ben size onu bir görevler ne söyleyeyim. Yorumlar atıldı mı? Like'lar beğenildi mi? Yani <laughs> yazılı gibi bir şey oldu bu. Ama kesinlikle benim için beğeni falan önemli değil. Sizin bana abone olmanız, abone olmanız, destek olmanız benim için yeterli. O yüzden sizi çok ama çok öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Ay yaşlılar gibi konuştum her neyse. Bay bay. Siz beni sevseniz de sevmeseniz de ben sizi seviyorum. Bay bay.